Erbakan, Milli Güvenlik Kurulu kararlarından kurtulmakta ne kadar kararlıysa, Genelkurmay Başkanlığı da kararları uygulatmakta o denli ısrarlıydı. Genelkurmay, Başbakanın isteksizliğini görmüş ve kararını vermişti. Refah Yol hükümeti düşmeli ve MGK kararlarını uygulayacak yeni bir hükümet kurulmalıydı. Ama asker açıktan bir darbe yapmak istemiyordu. Plan basitti. Laik kamuoyu Refah Yol'un Cumhuriyet için nasıl bir tehlike olduğunu görmeli, buna ikna olmalıydı. İşte o ünlü irtica briefingleri başlatıldı. Amaç kamuoyu baskısıyla iktidarı istifaya zorlamaktı.
İrticanın finansal kaynaklarıyla ilgili düzenlenen briefing nedeniyle bugün gözler Genelkurmay'daydı. Adalet Bakanı Şevket Kazan'ın hakim ve savcılara briefinge katılma izni vermemesi ve soruşturma tehdidinde bulunması briefingin önemini bir kat daha arttırmıştı. Adalet Bakanı Şevket Kazan'ın tehdidine rağmen hakim ve savcıların yoğun ilgi gösterdiği dünkü briefingin ardından Genelkurmay Rauf Orbay Salonu'nun kapıları bu sabah medya temsilcileri için açıldı. Tümgeneral Türkeli, anayasanın 1. 2. ve 4. maddeleriyle İç Hizmet Kanunu'nun 35. maddesinin Türk Silahlı Kuvvetlerine laik cumhuriyeti koruma ve kollama yetkisi verdiğini hatırlattı. Tümgeneral Türkeli, durumdan vazife çıkarttıklarını belirterek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin iç ve dış düşmana karşı lüzumu halinde silahla karşı koymaya kararlı olduğunu vurguladı. Briefingde İmam Hatiplerin siyasal İslam'ın yönetici kadrosunu oluşturmak için eleman yetiştirdiği belirtildi. Refahlı bazı milletvekillerinin hac konuşmaları irticanın gelişimine örnek gösterildi. Libya'nın Erbakan'ın da üyesi olduğunu iddia edilen İslami Selamet Cephesi vasıtasıyla Türkiye'deki irticai unsurlara destek verdiği kaydedildi. Briefingde Almanya'da faaliyet gösteren Avrupa Milli Görüş Teşkilatı'nın PKK ile Türkiye karşıtı eylemler konusunda işbirliği yaptığı belirtildi. Briefing sırasında Diyanet İşleri Başkanlığı pasif kalmakla suçlanırken Kur'an kursları konusu görüntüler eşliğinde şöyle değerlendirildi.
O zamana kadar bizim alıştığımız şey asker muhtıra verir, asker sokağa çıkar, tankları yürütür, höt zört eder, işte çağırırlar Çankaya'ya liderleri, orada bir diskur çekerler falan filan. Yani şimdi bunları yapmayıp da sadece toplumun belirli kesimlerine briefingler vermek o zaman böyle çok antidemokratik görünmüyordu.
Briefingler Refah'a zaten kuşkuyla bakan yargı ve merkez medya üzerinde etkili oldu. Korku ve kaygılar partiye tepkiyi arttırdı.
Bir general, kor generaldi o zaman, Çetin Doğan Harekat Dairesi'nin başındaydı. İşte PowerPoint'lerle sadece Türkiye'nin genel durumunu değil, ne yapılması gerektiğini, silahlı kuvvetlerin gerekirse nasıl duruma el koyacağını ve vasıfının vazifelerini hatırlatan bir konuşma yaptı. Tabii aslında bu bir bakıma utanç verici bir durumdu.
Böyle bir psikolojik harekat medya olmadan gerçekleşemezdi. Nitekim bir gazetemiz hani silahsız kuvvetler başarıya ulaştı gibi bir manşet attı.
Rektörlere verilen bir birim. Yani sloganımsı, basın haberleriyle hiçbir ciddi kurgusu olmayan, hiçbir temeli olmayan çok yüzeysel bir şey olarak hatırlıyorum.
Tabii bütün bu briefingler herkesin aklına o ünlü soruyu getirdi. Allah Allah, ne oluyoruz? Asker darbe mi yapacak?
O meşhur son briefingten önce sonra biz Çevik Bir Odası'na gittik. Çevik Bir Odası'na gittik. Rahmetli bizim Gülçin Telci, Emin Çölaşan, ben, Tufan Türenç ve Sedat vardı galiba. Oturduk, el sıkıştık, el sıkıştık falan. Bize yer gösterdi. Kendisi de oturuyor Çevik Bir. Daha tam oturmak üzereyken Emin dedi ki, ya dedi, siz onu bunu boş verin dedi. Darbe yapacak mısınız, yapmayacak mısınız dedi. Adam böyle kaldı bak, şu vaziyette kaldı. Ne diyorsunuz Emin Bey siz ya dedi. Ne darbesi dedi. Yemin ediyorum size. 4 arkadaşım vardı. Böyle bir şey aklınızdan dahi geçmesin dedi. Yoktu yani. Bence yoktu. Ama meraklıları vardı.
Herkes imtihan oluyor.
Yapamıyorsan bırak kardeşim bu organizasyonu.
Bakın bunu kimse yapamaz. Hiç kimse yapamaz.
Siz komutanlarından habersiz böyle bir şey zaten yapamaz.
Genelkurmay'ın hükümet korksun diye geceleri ışıklarını açık bıraktığı o günlerde gerilimi artıracak bir şey daha oldu. Basında çıkan haberlere göre Erzurum Jandarma Bölge Komutanı Tuğgeneral Osman Özbek, Başbakan'a çok sert eleştiriler yöneltmiş, bir de üstüne pezevenk demişti.
Diyor ki bir ülkede şeriat kanunları dışında başka bir kanun varsa sen dinden çıkmış olursun. Vay be.
Bunlar Türkiye'nin geleceğiyle ilgili konular.
Devlet Bakanı Abdullah Gül çıkan haberler üzerine Osman Özbek hakkında soruşturma açılması için Genelkurmay'a bir yazı yazdı. Ne var ki bu yazı imzalanmak üzere Başbakanın önüne geldiğinde Erbakan gerilim daha da yükselmesin diye yazıyı geri gönderdi. Başbakan her zamanki tavrıyla idare etmeyi, alttan almayı tercih etmişti.
Sayın Erbakan'ın tabiatında bu vardır. Yani olan bitenleri bir kenara koyar. O kendi dünyasında olması gerekeni söyler ve yapardı. Hatırlarsınız mesela ben bir grup toplantısında hatırlarım ve çok da üzülmüştüm. Hiç bu söylenenlere bakmayın siz. Bugün müthiş bir olay olacak. Büyük bir bomba patlayacak. Biz de sözün arkası nasıl gelecek diye merakla bekliyoruz. O büyük bombanın Genelkurmay Başkanı bugün Başbakanlığa gelecek ve benimle görüşecek demek olduğunu anladık. Yani kendi emrindeki, mahiyetindeki bir insanın Başbakanlığa gelip kendisini ziyaret etmek isteyeceğini büyük bir olay olarak duyurabiliyordu.
DYP'de de sular durulmuyordu. Çiller Sultanahmet'te darbe tehlikesine karşı demokrasiyi savunan bir miting yapmaya karar verdi.
Bakın Tansu Hanım dedim, eğer gerilimi arttıracak miting yapacaksanız ben yokum orada. Yani bana müsaade edin, ben kendi yolumu ayrılayım. Hayır, uzlaşmacı bir şey yapacaksanız ben bunun yardımcısı olurum. Uzlaşmacı bir şey yapacağız, söz.
Haberleri yorumlamaya kalkarlarsa
Ancak Çiller bütün suçu medyaya yüklemeyi aklına koymuştu. Gelinen noktadan gazeteleri sorumlu tutuyor, gözdağı vermek istiyordu.
Otobüsün üzerine çıktık, dizildik etti. Tansu Hanım da işte güzel mesajlar verecek diye bekliyorum ben halen. Bir geceki evvelki tam 180 derece dönüşten, kavga çıkacağından, kavga çıkartmak istediğinden haberim yok. Şimdi Tansu Hanım başladı çok sert bir ses tonuyla çeşitli kesimlere, medyaya, Doğan grubuna saldırmaya başladı.
bir medya holding var, Sabah grubu. Bir de Doğan grubu var, Hürriyet ve Milliyet grubu. Sabah grubuna 200.4 milyon dolar, 275 trilyon devlet desteği, teşvikler kapsamında. Doğan Holding'e, yani Hürriyet ve Milliyet'in sahibine 424.8 milyon dolar, 573 trilyon. %90'ına yakın ikisi. Öbürlerine ne kalmış? %10'u düşmüş. Koç grubuna 55.4 trilyon.
Bacınız ne yapmış? 94 yılında bunu kesmiş. Bakın bunu kimse yapamaz. Hiç kimse yapamaz. Ama yapınca da ne oldu? Bu bacınıza karşı kampanyalar oldu. Bu bacınıza karşı Büyük iftiralar oldu.
Hatta işi o şeye götürdü ki işte teşvikler, iş dünyası falan. Sinirden yüzümde tebessüm belirdi ve dönüp yanımda Bahattin Yücel, Turizm Bakanı, o da İstanbul Milletvekili. Şu anda bunun kibarcasını söylüyorum tabii, o gün o biraz daha ifadeyle var. Bu iş ayva yedi dedim. Bahattin, bu iş burada biter, ayva yedi dedi. Kaç yapalım derken göz çıkartmak oldu. Ve planlananın tam tersine bir sonuç yarattı. Biz orada bir uzlaşma havası Türkiye'de, tansiyon düşürme havası yaratalım derken tansiyon daha fazla çıktı.
Dört nala gelip uzak Asya'dan bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket hepimizindir.
O günlerde siyasileri bir araya getiren olay ise ülkücülerin başbuğu MHP lideri Alparslan Türkeş'in ölümüydü. Türkeş'in ölümünün ardından yapılan parti kongresi hayli hareketli geçti. Sandalyeler havada uçuştu.
Eğer illegaliteye kaymak gerekiyorsa bunu fert olarak isteyen, benimseyen benimle gelir katılır. Fert olarak başlatıyorum.
Susurluk Ovası, Bozkurt Yuvası, Çatlı bizim gururumuz sloganlarının atıldığı olaylı kongre genel başkan seçemeden dağıldı. Sonraki kongrede Devlet Bahçeli MHP'nin genel başkanı oldu.
Sayın Yıldırım Turgut Türkeş 487, Sayın Devlet Bahçeli 697.